Arkadaşlar iyi akşamlar herkese. Şu anda dışarıdayım. Ee, videomu çekiyorum. Ve Suç ve Ceza'ya başladım. altmış sayfa okumuş bulunmaktayım şu anda. altmış beşteymişim. Ee, ilk girişini okumadım henüz. Ee, orayı çünkü merak ediyorum. Ee, sonra okumak istiyorum. Yani ipucu yememek için. Şu anda herhangi bir Rus, Rus klasiği gibi başladı. Raskolnikov'u takip ediyoruz burada. Ee, sefil bir hayat yaşıyor şu anda kendisi ve bir aynı bir Rus klasiklerinde olur ya böyle. İnsancıkları okumuştum Dostoyevski'nin, onu anımsattı bana. Ee, ve duygularını, vesveselerini çok güzel dile getiriyor yazar şu an. Ee, normal gidiyor, çok fazla heyecanlanmadım. Yani bir şeye bağlanmasını bekliyorum. O bildiğimiz şeylerden biri zaten. Hmm, bir cinayet oluyor galiba. Onunla ilgili o kısma bağlanmasını bekliyorum. Bu şekilde başladım. İyi gidiyor. Bakalım nasıl olacak. Tekrar sizi güncelleyeceğim. Arkadaşlar şu an bu sahneyi dehşetle okuyoruz. Arkadaşlar ikinci günden merhabalar. Şu anda o beklenen cinayet doksan üçüncü sayfalarda işlendi. Ben yüz otuz beşlerdeyim ve yani şu an kitabı bilen okuduysanız konuşacağım. Yani merak ediyorum nasıl gidecek ve Raskolnikov'a yani diyecek bir şey bulamıyorum. <laughs> Ne diyebilirim? Çok vahşice bir, e, şeydi yani o cinayet sahnesi. Bu arada kitabı okuduysanız bu videoyu izlerseniz daha iyi olur. Çünkü spoiler olacak bol bol. Kanınızın donduğu bazı yerler var ve onun iç hesaplaşması da çok derin bir şekilde anlatılacak sanıyorum ki. Bakalım nasıl gidecek. Yani üzücü bir, e, kısımdı ama yazar bunu nasıl anlatmış onu da merak ediyorum.
Arkadaşlar hala tripod alamadım maalesef, elimde çekiyorum. Şimdi ben böyle bir şey tutuyordum, okuma ajandası ve bayağıdır da yapmıyorum. Temmuz ayından kalmış, böyle bu kitaptan da bahsedeceğim. Temmuz'u böyle işe yapmışım girişini ama okuduk, okuduğum kitapları henüz yazmamışım. Bu arada bunu da doldururuz belki ilerleyen zamanlarda. Şimdi Suç ve Ceza'dayım. Allak bullak ediyor şu an <laughs> benim zihnimi Raskolnikov. Bu Rasko, ya ben de şöyle bir şey oluyor. Kitabı okurken çok fazla kahramanla kendimi özdeşleştiriyorum. Yani ya da ona çok kızıyorum ya da çok böyle sevindiğim bir şey olunca seviniyorum, üzüldüğüm bir şey olunca üzülüyorum. Kitabı bu şekilde okuyorum. İyiyim kötü mü bilmiyorum bunu. Şu anda da bizim e, akıllı <laughs> Raskolnikov'umuz cinayeti işlediği, zaten oraları söyledim. E, çok feci bir şekilde ve şu anda e, böyle ha söyledi ha söyleyecek kıvamında. E, çok fazla karakter ismi geçiyor tabii ki. Çok değil ama yine de kafa karıştırıcı olabiliyor. Ve de şuna hayret ettim. Yazar yani bir günü e, resmen elli sayfada anlatabilme kapasitesi olan bir yazar. Zaten yani e, Dostoyevski'den bahsediyoruz. E, dünyada en çok bilinen yazarlardan bir tanesi. E, edebiyat deyince aklımıza gelen kitaplardan birini okuyoruz şu anda. Gerçekten bu bir yani beceri, <laughs> yetenek yani ve bence bu hayatı çok iyi bilen bir yazarmış. Zaten hayatı da zor geçmiş Dostoyevski'nin ki o şekilde onu çok iyi tasvir edip anlatabiliyor. Bu Raskolnikov'un çektiği işte yoksulluğu, sefilliği de çok iyi anlatıyor. Rusya'nın o zamanki durumunu, sokaklarını. Yani sanki böyle yazar e, sizi gezintiye çıkarıyor Rusya'da. Hem e, karakterle özdeşleştiriyorsunuz kendinizi, hem e, bu bana Oblomov'da da olmuştu. Onu da çok sevmiştim Goncharov'un. Yani çok fazla kendimi, kendimi onunla böyle özdeşleştirmiştim. Bunda da öyle oldu. Gerçi kitap ne zaman yazılmış bilmiyorum ama bin sekiz yüzlerde mi acaba? Neyse onu tam bilmiyorum. Her neyse bu konuda yorum yapmayayım. Şu anda e, çok fazla şeye gitmiyor. Yani bir şeyler olsun artık kıvamına geldim ama kendini bir şekilde okutuyor. Hani o da var. Bakalım nasıl gidecek. Bakalım beni çok etkileyecek mi bilmiyorum. Değişik bir şekilde gidiyor bakalım. Suç ve ceza kavramları üzerine düşündürecek mi beni? Ki düşündürüyor tabii ki. Daha da neler düşündürecek merak ediyorum. Böyle bugün e, kaça gelmişim hemen bakalım. Bugün iki yüz on yediye geldim ama e, büyük ihtimalle şey yapacağım. iki yüz on yedideyim ve okuyabildiğim kadar okuyup yatacağım.
Arkadaşlar merhaba. Bugün cumartesi ve ben sayfa dört yüz otuz beşteyim. Şu anda e, kimdi bu adamın adı? <laughs> Hemen söyleyeceğim. Porfiri. Şimdi Porfiri ile belli diyalogları var şu an Raskolnikov'un. Kendini sorguya çekilmiş gibi hissediyor ama gerçekten e, sıkıldığım yerler oldu kitapta. Bu kısımda o bölümlerden biri. E, zaten çok fazla vicdan muhasebesi, hayal, e, sayıklamalar. Bunlar Raskolnikov'da çokça görülüyor ama burada gerçekten çok uzatmışlar. E, uzamış yani <laughs> öyle söyleyebilirim ama tabii ki de bu bir e, şey bir eser. Hani beş yüz altı yüz sayfalık bir kitap, hatta yedi yüze yakın. O da tabii normal ama hani bir olay olsa en azından <laughs> dedim içimden. Yer yer sıkıldığım yerler oldu şimdiye kadar. Bakalım ne zaman itiraf edecek, merakla bekliyorum. Ama e, hani böyle çok mu gözümde büyüttüm acaba diye de düşündüm ama daha şimdi bitsin yorumlarımı öyle de yapmak istiyorum. Beni şaşırtan çok sevdiğim yerler olabilir belki de diye düşünüyorum. Bu şekilde <laughs> devam ediyorum ve bitireceğim inşallah. dört yüz otuz beşteyim, altı yüz yetmiş altı yüz seksen sayfa. Bakalım nasıl gidecek. Hmm, şu yerden çıkar inşallah Raskolnikov. <laughs> Biraz olay böyle akışında devam eder. Arkadaşlar merhabalar. Şu anda beş yüz kırk yedideyim. Roman yavaş yavaş böyle olaylar yani sonlanmaya başladı. Ve Sonya'ya açıldı Raskolnikov. Sonrasında böyle felaketler oldu arka arkaya. Ve e, cinayet itiraf etmişti Sonya'ya ve bunu Luj, neydi o adamın adı ya? Şeyin e, kız, kız kardeşin, kardeşin eski nişanlısı olması gerekiyor. O duyuyor. Bazı yerleri gerçekten çok can alıcı noktaları var kitabın. Ama bazı yerlerine gerçekten çok uzatıldığını düşünüyorum. Ama yine de gerçekten suç kavramı vesaire, yoksulluk, insanın içindeki duygular ve psikoloji okuyanlar bunu mutlaka okumalı. Yani böyle hastalıklı bir zihin nasıl oluşabiliyor, nasıl böyle şeylere yol açabiliyor. Yani hastalıklı bir zihin demek istemiyorum da böyle bir vesveseyi büyüterek Raskolnikov nerelere getirdi. Tabii e, bu yaşadığı şartlarla da ilgili olan bir şey de olabilirdi. Ama hani yaptığı şeyi egosu e, yani egosuna yenik düşerek yaptığını düşünüyorum. Neyse, bu beni çok, hani bunu yorumlamam belki de saçma ama bakalım artık ne olacak sonu. yüz sayfa, yüz yirmi, yüz otuz sayfa falan kaldı. Bilmiyorum, değişik bir kitap. Böyle kafamda daha tam toparlayamadım ama değişik bir kitap olduğunu düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, nihayet bitirdim. Şimdi e, romanı çok uzatmadan anlatmaya çalışacağım. Çünkü videom, e, video şeyim doluyor, kapasitem. Şöyle e, şu anda beynimde tam oturmadı. Sıcağı sıcağına bitirdim ama gerçekten e, güzel bir kitaptı. Bazı kavramları sorgulamanızı sağlıyor bu kitap size. Bu da bence kitabı değerli kılıyor e, bana kalırsa yani. E, şöyle bazı yerlerinde gerçekten çok sıkıldım. Çok fazla uzatmış. Hatta elimden bırakasım geldi. Okumaktan neden korktuğumu anlayamadım açıkçası. Ee, şu anda hani korkmazdım. Ee, gayet de okunabilecek bir klasik. Fazla popüler olduğunu düşünüyorum ben ama güzel bir klasik yani. Ee, bence herkes okumalı mı? Okumalı. Ee, Oblomov'u çok söylüyorum ama ben onu mesela daha çok sevmiştim. Ama bu da konu itibariyle önemli bir kitap e, olduğunu düşünüyorum. Bu kavramları sorgulamamızı sağlıyor. Ve kitap şunu demek istedi sanki, hani bir insanı tamamen iyi veya tamamen kötü olarak görmek konusunda hani e, siyah beyaz olmadığını bazı şeylerin gösteriyor bize. Ve bir adam vardı, kitabın sonuna doğru kendini intihar ediyor e, işte silahla. O adam gerçekten çok fenaydı yani <laughs> sinirlerimi bozdu. Bu da dedikodu boyutu diyormuşum kitabın. Ee, gerçekten çok uzatılmıştı. Hani o beni sıktı. Olay örgüsü aslında çok az ama tabii ki Dostoyevski'nin dili de böyle. Daha önce bir tane kitabını okumuştum ama o bu kadar uzun değildi tabii ki. Tabii ki de o işte uzatmaların içinde birçok kavram sorgulanıyor. Onlara bazen e, yani bazen onları anlayabiliyorsunuz ama bazen anlayamadım açıkçası ama gerçekten e, şeydi yani. Kavramları sorgulattığı için değerli bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ancak çok uzattı. Şimdi ben bu kitabı onda on verir miydim? Eğer bu kadar beni sıkmasaydı belki verirdim ama on üzerinden sekiz veriyorum. E, Ve Dostoyevski'nin başka kitaplarını da okumak istiyorum ben. E, onu fark ettim bu kitapla birlikte. Ve neden bu kadar korktuğumu bilmiyorum. Anlamadım ama güzel bir kitaptı. Yani e, Raskolnikov'un hayatını, yaşadıklarını, hissettiklerini, e, yaptığı suçu vesaire bunları irdeleyen suç, ceza kavramları, topluluklarda suç, yoksulluk vesaire tüm bunlarını böyle inceleyen bir e, kitaptı aslında. E, yani güzeldi. Size bir şeyler katabilecek bir klasik olduğunu düşünüyorum. Okuması zor gerçekten. E, bayağı zorladı beni ama e, iyi ki okudum. E, zorladım kendimi de birazcık. Hani böyle çok akıp gidiyor diyemeyeceğim bir kitap ama iyi ki de zorladım, iyi ki de okudum. Bu şekilde yorumlayabilirim. E, videomu da bitiriyorum. <laughs> Yetiştirmeye çalışıyorum. Bugün pazar. Umarım yetiştiririm. E, gece yetiştireceğim en kötü ihtimalle pazar gecesi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.